Tamam mı? Tacımızı bir yenileyelim abi. Saçlarımız oldu var ya artık havaya girdik.
Aynen. Doğru.
Evet.
Biz de ekeceğiz yakında herhalde.
İş oraya gidiyor senin. İş oraya gidiyor. Şuraları açık.
Ya açıldı.
AlbimoSporTv'de röportajlarımız devam ediyor. İskenderun Futbol Kulübü'nün e, kaldığı oteldeyiz. Yanımızda e, benim çok sevdiğim, yani diyeceksiniz ki herkes aynı, <laughs> aynı şeyi söylüyor. Benim çok sevdiğim, <laughs> sevdiğim bir kardeşim e, Güney Kanat. Güney e, futbolcu menajerliği yaptı uzun yıllar. Sonra futbolcu menajerliğini bıraktığını, hatta sosyal medyada da gördüm. O bir tweet atmıştın yanlış hatırlamıyorsam. Bıraktım artık.
Aynen.
Yani yapmayacağım falan dedi. Sonra Kastamonuspor'da gördük Güney'i. İlk değil mi orada sportif direktörlüğe başladın.
Aynen. Aynen.
Şimdi de İskenderun Futbol Kulübü. Kastamonuspor'da nasıl başladın öyle dinleyeyim senden.
Kastamonulu bir arkadaşımız başkan olmuştu. Onunla birlikte hani bu liglerde menajerlik de yaptım. Bilgin de var bazı oyuncular anlamında. Hani kulübün de geçiş süreçleri vardı o dönemde. Yönetilmesi anlamında yardımcı oldu. Öyle bir başladık. İyi de bir ekip e, vardı. Önce Mustafa Hoca vardı. Sonra bazı sebeplerden Mustafa Hoca iki maç sonra ayrıldı, Çapanoğlu.
Çapanoğlu değil mi? Şimdi Mustafa Hoca derken bu arkadaş biraz daha gürültü yapsın orada.
Aynen, aynen. Aynen.
<laughs>
Sonra Ahmet Yıldırım Hoca ile anlaştık. Ee, bir yaklaşık bir son on dört on üç maç kala gelmişti Ahmet Hoca ya da on iki maç kala.
Sakaryaspor'dan mı gelmişti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyle miydi? Doğru.
Sakaryaspor'dan gelmişti. Aynen.
altıncı hafta mı ne bırakmıştı herhalde orada bir.
Aynen aynen. beşinci sıradaydı takım Ahmet Hoca geldiğinde. Sonra on üç maçta on iki galibiyet, bir beraberlik aldı. iki beraberlik aldı Ahmet Hoca döneminde. Ee, beraberliklerden biri zaten şampiyon olan Keçiören'le deplasmandaydı. Diğeri de Sakarya'ylaydı. O da Sakarya'da final oynamıştı o sene.
Evet.
Ahmet Hoca sezon başı zaten o Sakarya maçını yenseydi takım veya Keçiören'i direkt çıkıyordu. Bir şanssızlık oldu. Bir yetmiş dört puan toplayıp da ikinci liglerde çok ciddi bir puan topladı.
Hakikaten ya çok ciddi bir puan toplamışsınız orada. Evet ya.
Ee, ama Keçiören'di yani iyi bir yarış oldu. Hani kaliteli bir gruptu o zaman, öyle söyleyeyim. Samsun'u da vardı.
Ama o, o dönem sizin kadro çok iyiydi.
Kadro iyiydi, evet.
Şimdi mesela o kadro çok iyiydi Güney. Bir sene sonraki yani geçen seneki kadro siyahla beyaz gibi fark var.
Hı hı.
O kadro bile hani şey oynadı, playoff oynadı.
Aynen. Sonra sezon başı Ahmet Hoca ile başlamamışlardı.
Hani ben beklemiyordum hiç yani. Heh.
üçte sıfır başlamıştı maalesef.
üçte sıfır başladın, herkes küme düşer diyordu. Hani ben bile bana sorsalardı küme düşmese bile düşme hattının oralarda olur derdim.
Aynen aynen.
Bak asla itiraf edeyim, asla o zamanki yayınlarda söyledim.
Aynen.
Asla playoff'a girer demezdim bu takım.
Tabii. Ya bir, bu- bazen şey oluyor. E, Bazı dokunuşlar takıma etki ediyor. Mesela yine Ahmet Hoca'nın üç maçta hiç puan alamayan bir takıma gelmesi, ardına sekizde sekiz yapması, yani bu kadar şey hani bir şans olmaz mesela. Bazıları der ki yani hocalık şansı da bence o hocalık şansı değil.
Evet.
O biraz hem oyuncuyla teknik adamın arasındaki ikili ilişkilerden, oyuncunun ona olan inancından, saha içinde yaptırdığı antrenman olsun veya saha içinde yaptığı oyuna müdahaleler olsun. Bunlar neticeye götüren şeyler sonuçta bu liglerde. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Enes, Enes o başkanla nasıl oldu mesela süreç? Nasıl aldı? O, o dönem ilk geldiğinde başka başkan vardı.
Aynen.
Enes Aygün'le
Enes Başkan devre arası aldı.
sen aldığında oradaydın zaten değil mi?
Yok, ben aldığımda yoktum. Ben sezon başı zaten yoktum.
Tamam.
Ben Cizre'ye bir gitmiştim o dönemde.
Ha senin ha işte o dem aklıma geldi. Nereye gitmiştin? Bir ara vardı senin evet.
Aynen bir, bir Cizre'ye gittim. Aynen devre arası ayrılmıştım oradan.
Cizre. Şark görevine gittin. Öyle diyor.
Yok ya orada yani şeydik. E, aynen Maruf Baş.
Maruf Başkan'ın mı yanındaydı? Ha.
Halen görüşüyoruz, şey yapıyoruz e, sürekli.
Biz görüşmüyoruz. Maruf Başkan ne oldu? Bir ara bir koptu gitti yani. Bir ara çok iyi görüşüyorduk Maruf Başkan'la da. Nereden oldu? Bir kopukluk oldu.
Orada da biraz ya futbol <laughs>
Buradan bir şey yapayım Maruf Başkan. Unuttun bizi ben. Ha.
ya futbol anlamında da mesela orası e, özellikle Cizre'deki halkı mesela futbola inanılmaz bir şeyi var. E, sempati, inanılmaz bir sempatisi var.
İlgi var değil mi? Çok iyi.
Çok aşırı ilgililer şeyler. Orada iyiydi yani, mutluydu. Ondan sonra Enes Aygün, Enes Başkanımız almıştı Kastamonu'yu bu sefer.
Hı hı.
Sezon başı zaten e, yine Enes Başkan yapıyordu her şeyi. Yani başkan başkası da olsa bütün peşinatları veya primleri hep Enes Aygün tarafından ödenmiş. Onursal Başkan Cengiz Aygün önderliğinde hani öyle bir zaten Cengiz Başkan el atıyor olaya, Ahmet Hoca'yı getiriyor.
Ben neyi merak ettim mesela biliyor musun? Mesela o kadar destek oluyor. Para yardımında şunu buluyorsa kulübü satın almaya gibi bir şey düşünmedi mesela. Niye düşünmedi hiç?
Ya şöyle şimdi ya şöyle Kastamonuspor'un bana göre hani e, sürekli kendi aramızda da konuştuklarımızda yani fikir birliğimiz hep şeydi.
A Ş yapmayı.
Yani bu kulübün kurtuluş aşaması sonuçta anonim şirket olması. Çünkü kimse arkasında borç bırakıp bu sefer giremeyecek. Borç biraz da kendine.
Tabii. Tabii.
Şimdi Kastamonuspor'un yirmi dört yirmi beş milyonluk gibi ciddi bir borcu var.
Şu anda var mı o kadar?
Tabii. Ve bu borç sadece bir ailenin üstüne kalmış şu anda. Yani Cengiz Aygün şu an ben artık yoruldum, çekiliyorum dese belki iki hafta sonra Allah korusun aynen Gün Medya Grubu, G M G Grup çekilse biraz bir sıkıntılı bir süreç yaşar.
G M G Medya değil mi?
Kastamonu belki maça dahi çıkamaz. Yani şehrin abisi önderliğinde olan, yani şehrin abisi konumunda olan Cengiz Bey'in sayesinde zaten şu anda e, takım biraz ilerliyor, şey yapıyor. Enes Aygün de ben e, kendi fikrim olacak olursa, hani insanlar bazen okuyoruz, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Biz de doğal olarak insanız, sosyal medyaya falan sürekli hep giriyoruz, bakıyoruz, okuyoruz.
Aha.
Yaşı genç diye herkes böyle bir şey yapıyor işte.
Ya yaşı genç ne olur?
Ya benim bak bir şey diyorum. Benim öz- özel bir kırgınlığım var biliyorsun.
Ha biliyorum.
Geçen sene Nesine T V'de tanıştırdı beni. Nesine T V'ye dedik hani ilk daha yeni başkan olmuş. Genç bir başkan. Sonuçta ben hani benim yani burada söyleyeyim benim tanınmaya ihtiyacım yok. Ben yirmi sene ekrana çıkmışım. Yani istedim ki bir genç başkan. Çok da sevimli hakikaten. Böyle çok güler yüzlü bir, hakikaten çok düzgün bir karakteri var böyle. Hani bir dedik yani hafta içi bir yayına alalım. Siz hem tanıtmış oluruz Kastamonu'yu hem sizi tanıtalım diye. Okey dedi. Sonra yok vali toplantısı şudur budur.
Aynen Vali Bey bir program verince ona.
Tamam abi, tamam vali benim programım var da vali kulüp, bak şimdi ben burada söyleyeyim onu bir dakika.
<laughs>
Vali kulüp valiyi ziyarete gidiyor. Sosyal medyada bir tane paylaşım yok. <laughs> Ben onu anlamadım.
Yok var var.
Hadi buyur. Başkanın söz hakkı da olsun ki onunla röportaj yapalım diye söyledim bunu. <laughs> Hadi.
<laughs> Ya başkan e, yaşından daha olgun biri.
Neyse. Güney. Peki bir şey soracağım. Bu buraya kadar geldin sen. Burası burası senin memleketin İskenderun.
Aynen doğru.
Hakikaten yani doğup büyüdüğün yer.
Doğup büyüdüğümüz.
E, hakikaten Türkiye'nin de hakikaten çok güzel yerlerinden bir tanesi. Ben hani ben bir kere geldim bu yaşıma kadar ama hakikaten çok da güzel bir yer. dört yüz bin nüfus bildiğim kadarıyla ve hani ihracat, ithalat çok ciddi boyutta olan, değil mi?
Tabii aynen. Merkez ilçemiz. Tabii sanayi olsun, liman olsun, e, demir çeliği olsun. E, yani ciddi bir şey olan bir yer. beş yıldır bir profesyonel takım yoktu.
Ama mesela bana o, o çok enteresan geliyor.
Bizim
beş yıldır profesyonel takım yok. O kadar büyük ihracat yapılıyor. İhracat yapılıyor. Yani bu limanlardan. Abi bir tane hani zengin çıkıp da bir dakika babacığım ya biz hani şu desteği olalım, şu kulübü alalım. Yani yine kurtuluşu Enes Aygün yaptı herhalde. Yanlış değil mi?
aynen Enes Başkan bir önderliğinde Enes Başkan bir adım attı.
Yani Erzin Spor satın alındı.
Tabii aynen. E, hatta başka bir aynen aynen.
İskenderun'un olmayan biri yaptı yani bu kurtuluşu.
Bir, orası da biraz garip aslında. İskenderun adına hani ya,
İşte ha onu diyor. Biraz senin sayende olsa gerek. Yani adam Kastamonulu bir adam neye çıkıp da gelsin İskenderun'u kurtarsın mesela.
ya şöyle oldu. Ee, Başka bir kulüple görüşüyordu. Çok kısa hemen orayı anlatayım.
Tamam.
Geçiş yaptı. Enes Başkan aslında başka bir kulüple görüşüyordu. Kastamonuspor'un altında hani orayı destekleyecek bir kulüp arıyordu. Şey yapıyordu.
Pilot takım gibi miydi kafasındaki?
Ya e, görüştüğü ilk kulüp pilot takım gibiydi ama e, sonra şey playoff'lar bittikten sonra bir yaz süreciydi.
Ya da
E, Ben İskenderun'dan bahsettim. Hani İskenderun halkının, İskenderun'un futbola olan bakış açısından e, bir de İskenderun'da yetişmiş futbolculardan orada hani ya bana göre Türkiye'de bir şeydir yani İskenderun bir futbolcu fabrikası gibidir.
özlemi artık. Hani hasret var.
Ya bakılırsa son altı yedi yıl önce bile milli takımda iki tane İskenderunlu oyuncu oynadı.
Birçok futbolcu.
Selçuk İnan ve İsmail Köybaşı gibi.
İsmail Köybaşı.
Onun öncesinde e, birçok yerde oynamış yani Samet Aybaba'dan, Durmuş Ali Çolak'tan, Yücel İldizler'den, Soner Tolungüçler'den, yani Yusuf Tokaç, Ender Teraş, Nihat Tümkaya sayamayacağım birçok isim vardır yani.
Evet, evet. Tabii. Evet, evet, evet. Hepsinin de futbolunu hatırlıyorum. Ben izledim hepsini de yani.
Yani e, Say Say burada İskenderun'daki e, İskenderun'dan yetişmiş futbolcuları üst düzey liglerde, üst düzey takımlarda, üç büyüklerde dediğimiz dört büyüklerde futbol oynamış birçok insan var.
Samet Aybaba dahil yani.
İskenderun'da bir e, potansiyel var. Maalesef dört beş yıldır ya ben biraz da şuna bağlıyorum. Hatayspor'un biraz şeyinde kaldı işin açıkçası.
Gölgesinde mi kaldı?
Büyükşehir Belediyesi olunca İskender Hatayspor'a aşırı derecede yüklenildi. Şimdi Hatay Büyükşehir Belediyesi olunca İskenderun Spor bin dokuz yüz altmış yedi küme düştü.
Evet.
İki sene sonra İskenderun Demir Çelik Spor vardı. Körfez İskenderun Spor oldu.
Evet.
O küme düştü. Yani iki yılda iki tane İskenderun'da.
Arsuz, Karaağaç falan oldu. Takımın isimleri bir sürü değişti değil mi? Öyle bir şeyler oldu.
Aynen, aynen, aynen. Amatör lige düştüler, amatör ligden de düştüler. Hani biraz e, o dönemki belki belediye başkanlarının hani e, şeyinden diyebiliriz. Yani futbolu olan ilgisizlikleri diye nitelendiriyorum. Hani ben kötü bir şey de.
Ama mesela iş adamı çıkmıyor mu abi bir tane mesela? Ben alan ya geleyim mesela.
Ya iş adamları mesela Osmaniyespor'un kulüp başkanı, Osmaniyespor'un kulüp başkanı Mustafa Bey üç dönemdir kulüp başkanlığı yapan Mustafa Bey İskenderunlu, İskenderun'da yaşıyor.
Ya çünkü hani ihracatın büyük olduğu yer abi.
Ya da Payasspor'da iki dönem başkanlık yapan e, Osman Oğuzhan Bey var. O da İskenderunlu, İskenderun'da yaşıyor, evi orada.
Ya ben de şunu, bu, bunun altından şunu arıyorum.
Hani o biraz garip geliyor.
Değil mi? Şunu anlıyorum abi, adam bıkmış demek ki öteki tarafa gitmiş abi.
Yani bazıları evet, bazı bir bazı bir ekip
Yani öyle düşünüyorum yani. Başka ne ki? Öyle değil mi yani? Hiç öyle düşünüyorum yani.
uzun bir süre İskenderun'un futbolunu elinde bulunduran kişiler biraz bıktırdılar insanları. Bir de e, hoş olmayan şeyler çıktı. E, hani klasik şehirlerde çıkan dedikodular gibi çıktı diyelim <laughs> şimdi açıkçası, öyle diyelim, çok hani şey yapmadan.
He. Ayrıntıya girmeyeyim diyorsun. Gir abi gir.
İnsanlar hani biraz ister istemez korktu, şey oldu, çekindi. Öyle söyleyelim yani. Ama son gelen belediye başkanımız mesela e, geçtiğimiz sene seçilen belediye başkanımız Fatih Bey, Fatih Tosyalı. O biraz spora fazla ilgili. Yani e, önceden belki bu kadar spor sevgisi yoktur ama son gördüğüm kadarıyla mesela bir
Bu seneki desteği nasıl peki şu anda?
şu an belediye başkanımızın zaten e, ilk görüştüğümüzde belediye başkanımızın yanına gittik. Hani Erzinspor'un e, isim değiştirip adres değiştirip e, İskenderun Futbol Kulübü adına olması, İskenderun Spor adına olması için önce belediye başkanımız Fatih Tosyalı ile görüştük. Ardından milletvekilimizle görüştük, Abdülkadir Bey'le. İkisi de zaten gerekli şeyleri söylediler. Yani ikisi de Türkiye çapında tanınan ve bilinen, hani öyle söylüyorum ben, sözüne güvenilen, itibar edilen insanlar. Ayrıca bir Bal Ligi'nde bir takımımız var. Hani bizim pilot takımımız gibi birlikte e, hep sürekli koordine ettiğimiz, birlikte şey yaptığımız.
Hareket ettiniz. Aha. Aha.
Mesela başkanımızın bin kişilik, e, bin tane yedi ile on iki yaş arası e, futbol okulu açma projesi var pandemi bitince. Bunu zaten Sayın e, Muharrem Kasapoğlu'na da sunmuş bir projesi var.
Bin tane derken Türkiye genelinde.
Hayır, sadece İskenderun'da yedi ve on iki yaş arasında bin tane futbolcu, bin tane genç çocuğa, küçük çocuğa diyelim.
Heh, ben şimdi bin tane futbol okulu anladım da bin tane.
Futbol, bin tane futbolcuya futbol okulu açıp e, aynen minik minik kramponlar, aynen minik ayaklar diye bir projesi var.
Heh. Tamam anladım şimdi. Bin tane futbol okulu deyince Türkiye yetmez. <laughs> Güzel proje.
Bütün e, şeylere, bütün mahallelere bir semt sahası yaptırıyor şu anda. Birçoğunu bitirdi, devam ettiriyor.
O zaman burası bir proje bir şey aslında yani değil mi?
İskenderun'a tabii, aynen.
Sadece İskenderun Futbol Kulübü olarak bakmamak lazım.
Tabii İskenderun'a yeni bir şu an e, yeni bir stat yapılıyor.
Altyapıyı da bir.
dokuz bin kişilik ilk etapta arttırılabilme butik stat yapılıyor.
Onu soracaktım. Burada yani şu anda İskenderun'da oynamıyorsunuz.
Şu anda Payas'ta oynuyoruz. E, İskenderun'da birkaç eksiğimiz kaldı. E, Çok eski bir stat olduğundan dolayı altmış altı yılında kurulan ilk çim olan statlardan biriydi.
Hakikaten ya kaç senelik stattır değil mi? Oo, oo, altmış altı,
Zaten bir bölümü yıkıldı. Aynen bir bölümü yine duruyor. Onu da ya büyük ihtimalle bu maça yetiştireceğiz.
elli beş sene olmuş neredeyse.
Belediye başkanımız da biraz e, şey yapıyor.
Çabalıyor.
Aynen. E, biraz zeminde ufak tefek eksikliklerimiz kalmıştı. Onları da hallediyoruz. Bir
Peki yeni stat bir projesi falan var mı? Var mı?
Tabii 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 yeni stat projesi de var. Hatta e, yeni stat projesini belediye başkanımız gösterdi.
Kazma vuruldu mu ya da proje mi var?
Ödeneği bile çıkmış yani.
Aa.
Tabii paraya kadar şeyine kadar çıkmış. dokuz bin kişilik yapılıyor ilk etapta ama şey e, butik stat, bu yeni yapılan modern statlar eklenebilme dokuz artı altı bin yapacak başkanımız.
Müthiş, müthiş. Müthiş. Hı hı.
Bu büyük ihtimal o da tamamlandığında hani bir dokuz on bin kişilik İskenderun'da seyirci olur mu dersiniz, bana göre çok rahat olacaktır.
Ya bir de özlem var ya abi, özlem de var ya.
Amatör ligde aynen özlem var, şimdi bakıyoruz şey oluyor.
Çok kaç sene oldu ya.
Biz ilk zaten aldığımızda söyledik, hedefimiz kesinlikle şampiyonluk değil. Ee, şampiyon olma gibi bir ilk yılımız, öyle bir niyetimiz yok.
Ama öyle değil ama öyle sessiz, sessiz inceden inceden böyle grup, şimdi grup şimdi yani Nazilli var, iyi takım.
Ya olunursa yok demeyiz. <laughs> Hı hı.
Fethiye var, iyi takım. Ondan sonra siz varsınız. Başka şimdi böyle bir çırpı aklıma gelmedi ama kim var abi başka?
Ya bu ligde en iyi takım, en iyi oyuncu benim oyuncum.
<laughs> Kim var? <clears throat>
Öyle görüyorum. En iyi kaleci benim kalecim. En iyi orta saha oyuncusu, en iyi santrafor. Hepsi en iyisi benim oyuncum. Benim olan oyuncu bana göre en iyisidir, en değerlisidir benim gözümde. Ya biz bu sene hani bu takımı birçoğuyla zaten bazı arkadaşlarla mesela bir yıllık anlaşmıştık. İskenderun'a geldiler. iki üç günlük aradan sonra e, hepsi şey yaptı. Ya bir iki yıl yapanlar oldu. üç dört tanesi iki yıla uzattı. Sonuçta biz onlara da söyledik. Onlar da bize inandı. Biz de onlara inandık. iki yıllık bir projemiz var. Biz bu sene önce bir e, çünkü antrenman sahamız biraz e, sıkıntılı diyelim, öyle söyleyelim tesisleşme anlamında.
Ha, tesiste ilgili sıkıntı var mı yani?
Aynen stadımız şu anda mesela sıkıntılı.
Hani bazen zaten ha, sıkıntılı.
Ha. Şimdi biz ya maçlarımızın hepsini deplasmanda oynuyor gibiyiz. Aslında hani biz bu aldığımız on üç puanı deplasmanda aldık gibi görüyoruz, şey yapıyoruz. Ee, gelecek sene de hani bu kadromuzu bozmayıp üstüne dört tane beş tane takviye ile biz daha iddialı, daha güçlü bir ekip olacağımıza inanıyoruz.
Ama gelecek seneyle ilgili bir şey deme, belli olmaz abi. Çat diye bir anda kendi ikinci de görebilirsin yani.
Tabii yani ona bir şey demiyoruz.
Yani şimdi belli olmaz yani.
İkinci lige çıkarız.
Yani hoca da burada şimdi yanımızda şimdi yani bir, hani burada şey var sonuçta, evet bakıyorsun e, tamam e, Nazilli hakikaten iyi bir takım. Fethiye hakikaten iyi bir takım da hani şimdi bu Ayşe bir kesinlikle şimdi hani Yüksel bu ligin tecrübeli sağ beklerinden, Dede Çelik bu ligin tecrübeli stoperlerinden, Ramazan Hakkı hani bir ara nasıl ben hatta diyorum nasıl bu çocuk Bal Ligi'ne döndü dedim.
Ya biz de iyi bir takımız. Yani futbolcu kalitesi olarak ben dediğim gibi onlardan daha üstün bir takım olarak görüyorum. Tabii. İyi bir kaleci.
Bir ara ne oldu buna?
Tabii Emre Balcı olsun, Buğra Temel olsun, Uğur Uğur, Ahmet Buğrahan.
Nasıl bir Emre Balcı olsun işte, Burak Temel, işte Oğuzhan Erdoğan falan filan, Uğur Uğur yani çok aslında üst düzey bir kadro yani.
Aynen Oğuzhan, Uğur. Ya genç, yetenekli, ciddi, bana göre sezon sonu çok çok e, aşama kaydedecek.
Bir oyuncu mesela Burak Demir dedim mesela, evet bugün. Bir sıkıntı, sıkıntı herhalde alternatifsizlik var değil mi? Yani kulüp anlamında değil mi? Orada bir sıkıntı var.
Ya şöyle, ben kulübedeki arkadaşlara da güveniyorum. Son maç bir şanssız bir mağlubiyet yaşadık.
Öyle deme abi şimdi bana şimdi yayından önce öyle demiyordun. Ben bunu söyledim.
<laughs> Yok yok.
Kulübedeki arkadaşlara güveniyormuş.
Yetersiz abi kulübe.
Yok hayır. Son maçımızda biraz sıkıntı yaşadık.
Şimdi şampiyon olacak takım için yeterli mi abi söyle bana. Kulübe için söylüyorum.
Benim hedefim şu an şampiyonluk değil.
Yani nasıl olsa olmayacağım yani. İstemeyeceğim mi şampiyon?
Ya olsa tabii isteyeceğim.
<laughs> Ya e tamam abi işte.
Ya Yozgat'ı yendik, lider olduk mesela.
He.
Ee, bir gazeteciyle konuştuğumuzda iyi oldu şampiyonluk. Ben dedim kümede kalma hedefimize bir adım daha yaklaştık dedim yani. <laughs> Öyle bir açıklama yaptım. Yine öyle söyleyeyim. Yani şimdi herkes kağıt üstünde tabii Nazilli, Fethiye'yi favori görüyor.
Ya ben
Bunlar normal şeyler.
ben mesela hani canlı yayında yayınlandığı zaman maçı da izledim. Ben takımı çok beğendim. Hatta sana söyledim yani. Hakikaten e, çok beğendim. Hatta dedim ya dedim Güney dedim ya sizin stat bu böyle bir şey değildi ya. İskenderun'a ben maça geldim.
Aynen.
Sonra dedi abi Payas'ın stadında oynuyoruz dedi. Ya dedim değişmiş dedim stat dedim.
Aynen doğru. Payas'ta oynadık. Belki bu hafta Erzin'de oynayacağız, <laughs> bilemiyorum.
<laughs> Peki orada sıkıntı oldu mu değişim sırasında yani bir hani Erzin, İskenderun?
Ya şöyle söyleyeyim, Erzin'de biraz aslında maddi imkansızlıklar artık oluyordu. Sağ olsun kulüp başkanı Önder Bey vardı. Önder Bey bu konuda
Ha şu, şu mu olacaktı? Devam etse de belki küme düşecekti.
zaten pandemi araya girmeseydi büyük ihtimal küme düşüyordu.
Tabii.
Altlarda bitirmişti çünkü. Hani e, bir daha gerekecekti.
Yine bir yatırım gerekecekti falan filan.
Aynen.
Belki bir daha düşecektin yani oralara falan filan dediğin gibi.
Önceki aynen ya önceki yöneten kişilerden de e, zaten birçoğunu aradım. Allah razı olsun yani ciddi maddi imkansızlıklar içinde dört beş yıl bu takımı kümede tutmuşlar. E, ya bana göre başarılardan biri odur yani. Şampiyon olmuş gibi başarılı sayıyorum ben onları tabii.
Tabii ki yani o, o bütçelerle diyorsun.
O bütçelerle hani biz de çok büyük bir bütçe şey yapmadık e, aslında işin açıkçası ayırmadık.
Değil mi? Öyle bir şey dedin. iki trilyon geldi dedin galiba değil mi?
Rakiplerimiz gibi.
Takımı kurma.
Rakamı tam şey yapmasak.
Ben söyleyeyim abi ne var şimdi yani?
<laughs>
<laughs> Hayır oyuncu da sonra bilsin. Yani sonra demesinler abi klasiktir futbolcu. Bu fazla almış, bu az almış falan filan.
Ya diğer takımlara göre yok. Biz hemen hemen herkes aynı şeyleri aldı. Diğer e, takımlara göre biraz daha uygun bir bütçeyle.
Şimdi mesela Emre Hasan Balcı ile yaptım ya Güney. Şimdi böyle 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 klasik eski işte Kastamonu, işte İskenderun. Şimdi bir dakika abi sen şimdi sen şimdi bir dakika Güney bu değil yani bir kere onu söyleyeyim de. <laughs> Güney bu değil. Şimdi o kadar futbolcu menajerliği yaptım. Birçok hocayla falan hani diyaloğum var, samimiyetim var.
Tabii. Hı hı.
Biraz daha gürültü yapacak galiba biz yapamayacağız, bitiremeyeceğiz burada.